Ailedeki ikinci vaka bizim. Daha önce babamı da parçalamıştı yüzünü. Gözü falan çıkarmıştı. Ben de babamdan tecrübeli olduğum için ayı gelirken hemen elimi yüzüme kapattım. O anda zaten ağzıyla buramdan tuttu. Sol tarafımı ısırınca komple felç gibi oldu zaten. Hiç his kalmadı. Ondan sonra oturduğum yerde bir şeyler aramaya çalıştım boş elimle. Bir parça plastik hortum geçti elime. Onu buradan ağzının içine dayadım. Ondan sonra bıraktı. Biraz gitti. Yavru gitmeyince arkadan tekrar geri döndü. İkinci de parmağımı ısırdı. Kopardı. Burayı ısırdı. Telefonumu falan ısırdı. İşte cebimde buraları biraz mücadele etti. Eşofmanımı falan dizi komple çıkardı. Burayı komple parmağı aldılar. İçleri falan komple yaraydı buralar. İyileşti daha şu an. Şu an his yok yani. İki parmakta hiç his yok. Felç gibi.
Kaç yaşındasın? Ben 63 yaşındayım. Burada yaşıyorum. Yeğendere köyünde yaşıyorum. Şerafettin Özkan. Bundan 5-6 gün sonra gerçekleşti. Ama suya gelmiştim oraya bizim. Ya, ayı gördüğüm yerin altı yanında su var. Kendi köyümüze buraya gelen su. O suya geldiydim. Suya ATV, bindiğim ATV ile gelirken dönerken ayıyı gördüm. Yukarı yengen giderken iki tane tav vardı. Toplam 3 tanelerdi. Ayı beni görünce iki ayağının üzerine kalktı. Ondan sonra ben kaçtım. Giderken de o ikisini gördüm. Gidip gelmek. Gitsen bir ya silahla gideceksin, ya 5-6 kişiyle gideceksin. Anca öyle. Yoksa başka türlü sakat oluyor. Yetkililer bunları ya yakalasınlar ya vurma izni versinler bize. Başka türlü hakkından gelemeyiz. Şimdi bizim lokallarda fasulyemiz var, patatesimiz var, fındığımız var. Onlara gidip gelmek, şu anda da fındık piç almaya gideceğiz. Onlara gidemiyoruz. Gitsen ya ayıya denk geleceksin ya bir şey olacak. Bizi kim kurtaracak ondan sonra?
Tankan, Yeğenderesi köyünde ikamet ediyorum. Benim olayım 27 Temmuz günü oldu. Ben bahçeme su salmak için fındık bahçesine girdiğimde ayı bir süre orada yaşamış yani. Dallar kırık olduğu için ilerisini ben göremedim. Biraz da tek olduğum için sessiz gidiyordum demek ki. Bir anda karşı karşıya geldik 4-5 metre arayla. Ben korkmaya da fırsatım olmadı, kaçmaya da fırsatım olmadı. Ayı iki adımda zaten benim yanıma geldi. Vurarak yıkıp altına dört ayağının arasına çekti beni. Sonra işte babam 20 yıl önce babamı da ayı parçalamıştı. Ben o yüzden bilinçli olduğum için elimi yüzüme kapattım. Yüzümü parçalamasın diye. Çünkü ilk çıplak yerlerden tutuyor diye biliyorduk. O anda zaten kolumdan kaptı. O sıra sol tarafım komple felç gibi. Hiç his kalmadı. Beynim uyuştu. Sonra ben kendime göre bir çare aramaya başladım. Altımda bir şey, sopa falan bir şey bulabilir miyim diye. Otların içinde bir küçük 1 metre veya 2 metre tam bilemiyorum. Öyle bir hortum parçası geçti. Buradan elimin yanından ağzına soktum.
İçerisini göremiyorum tabii ne kadar gittim de ya ağzına ya vurduna bir yerine denk geldi. Gırtlağına da denk gelmiş olabilir. Elimi bıraktı. O sırada beni bıraktı. Birkaç adım attı. Baktı yavruya baktı. Yavru gelmeyince tekrar geri döndü. İkinci parmağımı kopardı. Ayaklarımdan ısırdı buralardan. Cep telefonumu ısırdı. Cebimde cep telefonum falan vardı. Onu da ısırmış. Ondan sonra kalktım ben telefon etmeye çalışıyorum. Telefonumu ısırdığı için ısındı telefon çekmiyor. Ondan sonra ben dedim çare olarak kısa yoldan gitsem orada kan kaybından ölürüm. Beni bulamaz da. Akşam hep açık alanı ararlar diye düşündüm. Tekrar orman yoluna çıktım tekrar. Oradan küçük küçük adımlarla bayağı ilerledim. Bir ara telefonum çekti. Acil kodu geldi bana. Ben oraya basarak 112'yi falan konuştum işte. Durumumu izah ettim. Oradan sonra kurtulduktan sonra parmağımı diktiler bir gün sonra.
Peki.
O da yani takibi aldılar. Bir 10 günde hastanede kaldık. Parmak tutmayınca tekrar 10. Gün tekrar geri aldılar o parmağımı. 2-3 gün daha kaldık işte. Ondan sonra evde tedavi, evde buradan gidip geldik yani sağlık ocağına.
Peki.
An iyi gibi geliyor ama gene de tedirgin oluyor. Bir yere kapalı alana girdiğim zaman, ağaçlık bir alana girdiğim zaman hemen ayı saldıracak gibi geliyor. Veya orada hazırmış gibi. Psikolojik ben çok etkilenmişim herhalde. Yani yaşam bu. Köyde hayat şartlarımız zor. Tarlaya, bağa, bahçeye gidemiyoruz. Sebzemizi toplayamıyoruz, patatesimizi toplayamıyoruz. Fındık budamaya gidemiyoruz. Köylü olarak durum çok kötü yani şu an. Şikayetçi olduk tabii ki. Ayıları bunları devlet ya toplayacak ya da köylüye vurma izni çıkaracaklar. Yoksa bu şekilde ne köylü ektiği ürünü geri alabilecek ne de köyde yani köylü olarak yaşama şansı yok yani burada şu an. Ne fındık alabiliyoruz ne ceviz, kestane, hiçbir şey. Ektiğin ürünü alamıyorsun yani geri. Babam benden biraz daha yukarıda ormanlık alanda hayvan giderken onu karşı karşıya gelmişler. İşte köpekler saldırınca ayı da babama saldırmış. O zaman yüzü gözü tek gözü çıkarmıştı. Ağzının içi falan komple yaraydı onun da. Onunki biraz daha benden ağırdı durumu. Sonra felç falan geçirdi işte. Bir 5-6 yıl daha yaşadı. Sonra vefat etti. Durumu yani onun durumu benden kötüydü.
Peki.
Köyde şu an benim çocuklarım bile yani köyde durmak istemiyorlar. İşte babadan sana geçmişler, bize de geçecek. Hiçbir dışarı çıkamıyorlar. Evdeki tuvalete daha gidemiyor çocuklar şu an. Psikolojik beni yaralı gördükleri için. Yani ayı camdan girecek. O psikolojide şu an. Hepsi. Üst tarafta oldu ama şu ayı yenikleri bunlar.
Nerede gerçekleşti abi olay?
Az yukarı gerçekleşti.
Yani ilerisi bana kırık olduğu için ilerisi fark edemedim ben hayvanı.
Geldi abi sana.
Yani az yukarıda oldu. Hemen iki kök aramız var zaten. Böyle iki adımda geldi yanıma yaklaştı hemen. Gelir gelmez de altına çekti. Giriyor bana oturup üstüne. 5 yıllık, 6 yıllık ürünü gelecekte olacağı bile hallediyor. Çıkalım buradan ya. Olayı mı anlatayım?
Yok, yara izlerini gösterebilir misin?
Şuraları ağzıyla ısırma. Isırarak kopardı. Buralarım ısırık. Pençe izleri. Buralar hep pençe. Kısıklarımda var. Şu arka taraflarda var ama ben görmedim. Buralarda bir yerde daha olacak.